Merhaba arkadaşlar. 357. gündeyiz. 357. günde iksir depolarının tamamını bitirdik artık. Şu anda gördüğünüz gibi iksir deposu 4 taneydi. 4'ünün de tamamını bitirdik. Artık ne yapıyoruz? Altın depoları ve artık bu madenlerden istediğimizi, ben şuradan başladım iksir toplayıcısıyla. Buradan başladım. Artık hepsini yükselteceğiz. Şimdi artık depoları, altın depolarını bitirtip madenlere başlayacağız. Daha birinci yılımızda olmadan depolarımız bitmek üzere. Ama aslında bu şeyleri de bitirmiş olmamız gerekiyordu. Neyse bakalım. Şimdi madenleri bitireceğiz. Bu arada çalışanlara bakın. Şu anda depolar haricinde hala süper büyücü kulesi, altın deposu ve iksir toplayıcısına çalışıyor. Burada baktığınızda şu şey başladı. Yeni ayın mücadeleleri başladı. Yeni ayın mücadelelerinden aldığım ödüllerden işime yaramayanları satıyorum arkadaşlar. Bu depoda bulunan, mesela bu işime yaramaz. Bunu yeşil taşa çeviriyorum. Kaynak, istediğimiz kadar kaynağı zaten toplayabiliyoruz. Bunu da satıyoruz. Buradan artık inşaat yıldız kavanozumuza ihtiyacımız yok. İstediğimiz kadar artık biriktirebiliyoruz. Zaten paramız birikiyor orada. Bunu da satıyoruz. Süper iksire şu an ihtiyacımız yok. Onu da satıyoruz. Bunları sattık. Yeşil taşa çevirdik. Şu anda tahmin ettiğim gibi bu yardımcı geldi. O yüzden yeşil taşlardan yeşil taşları sürekli iksir alıp kullanıyoruz yardımcıya. Ama yardımcıya geçmeden önce size demirciyi göstereyim. Burada büyük koruyucunun ekipmanlarını bitiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi şu var. Şu anda bizdeki buna yetiyor. Yükseltelim. Bir daha yükseltelim. Bir daha yükseltelim. 400'de kaldı. Şu anda büyük koruyucunun ekipmanlarını yükseltiyoruz. Artık bunu tamamladıktan sonra son olarak şampiyona geleceğiz. Ekipmanlarımız bu şekilde. Burada hayvandan bakalım kaç olmuş? 12 olmuş. Şimdi bunu yükseltip 8 gün için kitap kullanacağız. Burada kitabı kullanalım. Çünkü yeni aya girdik. Yeni ayın da kitabını alacağız. İki kitap üst üste biriktiremiyoruz. 3000 daha aldıktan sonra bakalım. Burada var mı? Ha, şurada varmış. Alalım. Şimdi zehirli kertenkeleyi kaça yükseltiyoruz? 14.